Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber intro nasıl yapılır, nasıl video ile birleştirilir ve nasıl YouTube'a atıldığını göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce introyu yapmak için Intro Lite bir de iMovie gerekiyor. Video ile birleştirmek için introyu YouTube Capture gerekiyor. Bir de YouTube'a atmak için de YouTube Capture gerekiyor. Hemen Intro Lite'a giriyoruz. Sonra buradan sağ üst köşedeki artıya tıklıyoruz. İşte buradan mesela diyelim ben bu introyu istiyorum. Choose Template'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu böyle bir intro. İşte biz şu Class Renown'u değiştirmek için şuradaki Class Renown yazan yere tıklayıp buradan sallıyoruz işte bir şeyler. Siz istediğinizi yazıyorsunuz tabii ki. İşte sonra bu çıkıyor. Bunu da böyle sallıyoruz bir şeyler. Böyle aşağı yukarı sağ sola yapabiliyoruz. Büyütebiliyoruz. Böyle yazısını falan da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. İşte buradan export'a basıyoruz. Sonra işte choose. Evet arkadaşlar, yüklensin hemen. Hadi. Oluyor. Evet arkadaşlar, oldu. Sonra buradan iMovie'ye giriyoruz. Burada artıya basıyoruz iMovie'de. Sonra filme giriyoruz. Buradan işte bizim intromuzu seçiyoruz. Sonra film yarat diyoruz. Yaratılıyor. Bakalım olmuş mu? Buradan sol üst köşedeki bittiye basıyoruz. İşte arkadaşlar, sonra buradan Capture'a giriyoruz. YouTube Capture'a. Arkadaşlar sonra buradan işte buraya giriyoruz. Şuradan hemen yapalım. Gördüğünüz gibi oldu. Şuradan artıya basıyoruz. Mevcut klip ekle diyoruz arkadaşlar. İşte sonra mesela diyelim ben bir intro daha eklemek istiyorum. İşte mesela bu. İşte seç. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar intronun şeyi, yani videonun uzunluğu uzadı. 20 saniye oldu. Bakalım izleyelim hemen. Bir dakika.
Gördüğünüz gibi oldu. Buradan sağ üst köşedeki oka tıklıyoruz. Sonra buradan işte YouTube'a atmak için bir tane şey giriyoruz böyle. İşte siz istediğinizi yazıyorsunuz. Sonra yükleye basıyorsunuz arkadaşlar. YouTube'a yükleniyor. YouTube'a yükleniyor arkadaşlar. Sonra YouTube'a yüklendikten sonra işte böyle böyle oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.